Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Doğa Kuş ve Kuzeni Çınar'la beraber karavan tatiline gidiyoruz.
Ve yanımızda bir tane daha misafirimiz var.
Bir tane de şoförümüz var.
Merhaba.
Evet. Bir gece Çıralı'da kalacağız arkadaşlar. Sizlere kısa kısa videolar çekeceğiz. Tekrar videolarımızda görüşeceğiz.
Evet arkadaşlar biz gözlemeciye geldik.
Arkadaşlar.
Gözleme'de ufak bir mola verdik. Moladan sonra yolumuza tekrar devam edeceğiz.
Evet.
Evet.
Görüşürüz moladan sonra.
Görüşürüz. Ben size ufak bir de gözlemecini.
Bay bay.
Evet. Evet arkadaşlar biz Çıralı yoluna girdik şimdi. Çınar'la Doğa ne yapıyormuş bakalım arkada? Doğa.
Efendim?
Evet Doğa ile Çınar tablete bakıyorlar. Biz de şimdi tatil yerimize doğru gelmek üzereyiz.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Biz geldik.
Biz Çıralı'ya geldik. Şimdi Çıralı'da kalacağımız yere doğru gidiyoruz. Size de o göstermek istedik. Evet. Burası kalacağımız yere doğru giden yol.
Evet gidelim. Burada birazcık
Burada hep bungalovlar var arkadaşlar.
taş yolları falan var yani sallanıyor birazcık ekran.
Çok güzel. Evet yolumuz biraz
Engebeli.
engebeli olduğu için oysa ki şoförümüz gayet değil.
Şoförle alakalı değil, tamamen yolla alakalı arkadaşlar.
Evet. Arkadaşım da arabasını yeni aldı. Ve ilk defa arabamızla, yeni arabamızla tatile çıkıyoruz.
Onu şu an ıslatıyoruz.
Evet.
Onu şu an ıslatıyoruz aslında.
Evet.
Tatilde
Burasıydı sanırım. Değil mi?
Evet.
Evet, burası. Teyze.
Evet arkadaşlar. Şimdi karavanımıza geldik. Burada ufak bir masa var. Oturma yeri. Evet şimdi size içeriği gösteriyorum.
Yüzde yüz. Ya Allah bismillah.
Evet. Bir merhaba deyin bakalım. Video
Merhaba
Merhaba.
çekiyoruz.
arkadaşlar.
Evet. Bu da karavanımızın içi. Burada banyo ve lavabosu var. Burada bir yatak var.
Evet, çok tatlı, çok şirin bir yer, çok güzel. Şimdi birazdan denizimize gideceğiz.
Çünkü bu dünyayı tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz şu an <clears throat> piknik yapıyoruz adamın içinde.
Karavandayız şu an, değil mi arkadaşlar?
Karavanımızı size gezdirmiş miydik?
Gezdirdik, evet. Gez,
Gezdirmedik yatak odamız.
Gezdirmedik.
gezdirdik. Burası oturma yeri.
Şimdi burası burası oturma hem de bu masa indiğinde yatak oluyor arkadaşlar.
Evet.
Burası tuvalet.
Tuvalet banyo burada.
Burada burada yatanların işte dolabı.
Dolaplarımız var.
Burada buzdolabımız var.
Evet.
Güzel bir tane.
Diğer odamızı gezelim.
Burası yatak odası arkadaşlar.
Evet.
Niye ben tanıtmıyorum arkadaşlar?
Tamam, beraber tanıtın o zaman.
Şimdi arkadaşlar burada kuzenim Doğa uyuyacak ve annesi uyuyacak. Orada bunlar uyuyacak. Biz de annemle beraber şu şoför dediğimiz kadın var ya o benim annem. Orada da işte annem uyuyacak ben.
Ee, evet. Evet arkadaşlar, arkadaşlar burada merak etmeniz gerek yok. Ee, poşetler, hayır tişörtler değil, ha, peçeteler, e, havlular, poşetler.
Tişörtler mişortlar. Şurada da iki tane ışık var.
Evet.
Burası Karakedi Bungalov.
Bungalov, evet, aynen. <laughs> Evet.
Babamın oteli. Ee, burada ne var diye merak
Burası da makyaj yeri.
ee, burada ne var? Burada da ayna var.
Bir dakika, bir dakika Doğa konuşuyor şimdi.
Evet.
Sırayla konuşalım.
Ee, burada ne?
Orada da kıyafet dolabı.
Dur dur.
Hı.
Ee, burada ne var diye sormanıza gerek yok. Burada kıyafetlerimiz var, peçeteler var, havlular var, bir de kasa var.
Evet, aynen öyle. Evet, devam edin pikniğinize o zaman siz.
Burası zor açıldığı için biz göstermek istemedik.
Evet. Evet arkadaşlar, Doğa ve arkadaşları beraber burada piknik yapıyorlar.
Karavanımızın dışında gösterebilir miyiz?
Evet, ben onu sanırım e, göstermedim. Ben çıkıp gösteriyorum.
Tamam. Burada iki tane yavru kedimiz var.
Ay burada bir tane kedi var. Evet. Burada da misafirlerimiz var.
Yavru kedi.
Evet, misafirlerimiz de buradalar. Evet, çok güzel bir yerdeyiz. Çıralı'da. Ah, şoförümüz de burada oturuyormuş. <laughs> Çok güzel muz ağaçlarının arasında harika bir yerdeyiz.
Harikasınız çocuklar. Evet ne oynayacaksınız şimdi?
Saklambaç.
Nasıl başlayacaksınız? Ebe kim?
Taş kağıt.
Taş kağıt makas yaparak.
Hadi başlayın bakalım.
Ka ka- kaybeden ebe olur.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Ha, aa! Şimdi ikisi devam ediyor.
Şimdi ikisi.
Taş kağıt. Sensin.
Aa, Doğa ebe.
Ebe değilim.
Ebe oldu.
Onu bir
Hadi bakalım.
Nereye sayıyorum?
garantileyelim yani.
Aa bakın bakın.
Neresi? Aa, kedilere bak çok tatlı.
Şimdi bir yer belirleyelim arkadaşlar.
Evet yer belirliyorsunuz.
Ee,
Yer belirliyorsunuz.
Şu ağaç olabilir bak.
Şu an çok güzel. Hadi bakalım orada başlayın.
Şey hayır oradan görür. Şu duvar. Bakın.
var.
Gel buraya Ege.
Orası olmaz.
Tamam.
Arkadaşlar saklambaç oynayacaklar.
Ben ebeyim.
Şimdi Doğa ebe oldu.
Biz taş kağıt makas yaptık.
Evet. Hadi bakalım Doğa.
O ebe çıktı.
Hadi bakalım Doğa Hanım.
Videoya çektik zaten o.
20'ye kadar sesli sayacağım.
20'ye kadar sesli ve biraz yavaş sayacaksın Doğacığım.
3, 2, 1 başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Önüm, arkam, sağım, solum.
Tabii saklanmayan ebe.
Evet, aferin kızıma. Evet, bak bakalım neredeler? Nerede olabilirler?
Bilmiyorum.
O tarafta değiller çünkü o tarafa gitmemelerini söylemiştim.
Anne kedi.
Kedi, kedi senden kaçıyor.
Ama ben korkuyorum.
Hayır, hayır bir şey yok. O, o tarafa gidiyordu.
Anne lütfen korkuyorum.
Gidiyor, gidiyor. Hadi bakalım bul. Hadi. Hadi hadi onlar seni bekliyorlar şu an. Bu taraflara bak. Görüyor musun?
Karavana e, saklanmak var mı?
Karavanın içine değil dışındalar. Hadi biraz ilerle bu taraflara doğru bir git.
O taraf.
Evet o taraflara doğru da bir git istersen. Koş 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 koş. Sobe!
Ya bile bile çıktım aslında.
Niye bile bile çıktın eve?
Küçük.
Evet.
Ben bu arada Ege'nin nerede olduğunu biliyorum.
Ege ne tarafta acaba?
Şu. Bir şey bak. Ege karavanın arkası yok. Karavanların arkası yok Ege gel.
Sobe.
Tamam Ege be kural dışına çıktı.
Sobe.
Kural dışına Çıktı. Kural dışına çıktı.
E, orası kar.
Baby olur.
Orası karavan değil ki de Karavan değil.
Ama arka.
Tamam. Hadi böyle ağaçların arkasına falan saklanın tamam mı?
Kim sayıyor? Ege.
Ege sayıyor.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Doğa.
Sobe. Sobe? Ya görüyorum ama çıkmıyor.
Kim? İsim söyleyeceksin.
E, ismini unuttum.
Aa!
Ne unuttum?
İsmini söyleyeceksin.
Çınar, Sobe.
Aa Çınar da Sobe'den.
Doğa, Sobe. Sobe.
Ya!
Çınar, Doğa, Sobe.
Evet.
Benim
Çınar da Sobe.
İlk önce Doğa'yı gördüm. Evet. İlk.
Ama doğa iki kere defa oldu.
Evet tamam şimdi Çınar'da. Evet. Güzel.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Saklanmayana bakan tam tam sobe. Ben doğa olsaydım nereye saklanırdım söyleyeyim mi? Gözüken bir yere.
Aa!
Yavaş yavaş Doğa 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 Doğa.
Sobe doğa.
Doğa yavaş. <laughs> Doğa elbisen de tam saklanamıyorsun.
Ben, ben, ben. Kim bilir nerede olduğunu biliyorum.
Ben de biliyorum.
Söylemek yok.
Ben biliyorum derken yani gözükür. Tamam. Aa Ege terliklerini görüyorum.
Yavaş fiskiyelere dikkat edin.
Kim ebe?
Tıkı tık daha ebelemedim ebelesene.
İlk.
Tıkı tıkı tıkı.
Ebe. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ön arkam son soba saklanmayın ebe.
Yallah! Sobe.
Arda bir gittim böyle.
Ben de bağırdım ama bulursam sana.
Doğa.
Ben biliyorum ne Gördüm.
Evet.
Ay. Nani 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 koş! Koş da! Koş!
Yavaş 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 yavaş. yavaş.
Doğa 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 doğa.
Kim dokundu ilk önce?
Valla video çekiminden bakarım. Merhaba arkadaşlar. Hepinize günaydın.
Ee, günaydın arkadaşlar. Ee, biz, biz uyuduk kalk, kalktık. Ee, şimdi kahvaltımızı yapacağız.
Şimdi kahvaltımızı yapacağız.
Sonra denize gideceğiz.
Günaydın arkadaşlar. Doğayla Çınar uyudu bugün karavanda. <clears throat> Olmadı. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Şimdi biz kahvaltımızı yapacağız.
Ne oldu?
Kahvaltımızı yapacağız ve denize gireceğiz ve sonra zaten tatilimiz bitmiş olacak.
Evet bir gece bir gecelik geldik, bir günlük geldik.
Ve bir gün gideceğiz.
Evet geri dönüyoruz.
İnşallah çok beğenmişsinizdir videomuzu.
Evet. Başka ne söylemek istiyorsunuz? Nasıl beğendiniz mi tatili?
Evet.
Evet.
En çok neyi beğendiniz?
Ee, denizi.
Denizi.
Karavana, karavana.
Sonlarda birazcık çöp geldi ama güzel.
Karavanı beğendiniz mi?
Ben çok beğenemedim.
Evet.
Küçüktü.
Ben de çok büyük bekliyordum.
Ben de büyük bekliyordum aslında. Bize büyüğü verirler sanmıştım.
Şimdi küçük bir karavanla başladık. Önce bir denedik sizi. Daha sonra bakacağız büyük karavanlara uyum sağlayabilecek miyiz, sağlayamayacak mıyız diye.
Arkadaşlar bir de ben şimdiden bir hatırlatayım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, şimdi biz
Ve
Hala abone değilseniz kanalımıza da abone olun.
ve bildirimleri tümü yapın.
Tamam. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıdan sonra denizimize gideceğiz. Yine sizi denizde tekrar bir video çekeceğiz arkadaşlar.
Efendim? Ne yaptınız?
Ayağım çok acıyor.
Neden?
Ayağım çok acıyor.
Neden acıyor ya?
Bilmiyorum.
Hangi ayağın?
İkisi de çünkü kumlardan.
He, o şekilde. Peki.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Hadi bakalım kahvaltıya oturun.
Kahvaltımıza oturalım.
Evet arkadaşlar. Hala Çıralı'dayız ve sabah denize girdik.
Yalan.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba biz denizdeyiz.
Evet şu güzelliğe bakın gerçekten muhteşem bir deniz var.
Deniz muhteşem. Yavru balıklar var.
Tertemiz.
Çok güzel.
Balık tuttunuz mu?
Az önce ellerimizden bir tane taş çıkarttım.
Yavru iki tane.
Mouse, mouse klavyeye benziyor.
Çok güzel evet.
Klavye mouse'larına. Nerede o bakayım ben?
Ayağımın ucuna değdiler. Arkadaşlar iki tane yavru balık vardı ayağımın ucuna değdiler.
<laughs> Öpücük attılar size. Evet çok güzel bir deniz. Çok güzel bir manzara. Biz Kemer'de yaşadığımız için gerçekten çok şanslıyız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın mouse.
Arkadaşlar taştan mouse olmuş.
<laughs> A, evet.
Ben de az önce mikrofon buldum.
Gerçekten. Neredeydi o mikrofonu nereye attın? Mikrofona benzer bir taş bulmuştu doğada.
Şuraya attım galiba.
Galiba şüpheli.
Ee, şurada bir yerde
Doğa bulana kadar ben size şöyle göstereyim.
Hani gözlük
Evet. Harika bir yer.
Benimki tersi. Oyun oynuyoruz.
Ah.
Arkadaşlar.
Evet bakalım. Ben video çekiyorum. Siz kendi aranızda oynayın.
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar ben bunu YouTube'da görmüştüm. Oynuyorlardı.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şöyle yapacağım.
Ha, sıra bende. Sıra bende. Evet bir dakika o bardağı önce bir düzeltelim. Yamuk duruyor çünkü. Ha. Ama su bitti. Doğa şuradan su verir misin?
Ha. Şu an bir yanlış hareketimde var ya gitti.
Hello. Şimdi Doğa'da
Doğada.
Aa!
Hayır o şeyden
Taş mı?
Ha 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 tamam.
taştı. Bardaktan döküldü.
Allah'ım ya Rabbim.
Hadi bakalım.
Tamam ver bana sıra.
Döküldü.
Döküldü.
Dökülmedi.
Evet bu taraftan döküldü sanki.
Taştı.
Taştı.
Biraz boşalt.
Heh.
Bir daha mı oynuyorsunuz?
Evet.
Evet. Bu sefer kamera isterseniz ben tutayım da benim elim kirli.
Geri dök. Ya da şey de oynayabiliriz. Şişe devirmece de oynayabiliriz.
Hadi.
Tamam oynayalım.
Onunla oynuyoruz.
Onu da oynayalım.
Ha. Al bakalım.
Oo.
Adamın değilsin. Ama şey güzel.
Dur.
Yeter yeter.
Tamam. Hoppa. Döküldü.
Döküldü. Hayır o bardaktan döküldü. Ver bende.
Bardaktan döküldü.
Anne seninki sende gidecek.
Aa. Döküldü.
Evet.
Ben yenildim bu sefer. Şimdi şişeyi getir bakayım Doğa şu şişeyi. Onu dökme dökme bir dakika. Doğa şu şişeyi getirir misin bana?
Doğa şişeyi getirir misin yavrum?
Şeyi neyle devireceğiz? Taşla mı?
Taşla. Ver bakayım.
Aa.
Çınar.
Evet şimdi şişe devirmece oyunu oynuyorlar.
Lan!
Sen biraz geriye gelmen lazım ama Ege.
Taş bulmak için
Evet Doğa'da sıra. Olmadı. Çınar'da. Olmadı. Olmadı. Doğa. Al Doğa. Doğa.
Ya!
Bravo.
Arkadaşlar az önce ben de e, atmıştım. E, ben de atmıştım az önce ama annem çekmeyi unuttu.
Evet videoyu açmayı unutmuşum.
Evet o e, detay bilgiyi vermeyi unutmuşum.
Evet. Doğa birinci, Çınar ikinciydi. Unuttum. <laughs> Evet. Evet hadi bakalım hızlıca koşun denize.
Hadi denize koşun video çektik.
Hadi denize koşun.
Ya hayır. Oynayalım.
Girmeyecek.
Buradaki kim arkadaşlar?
Evet. Allah. Biri çıkıyor.
Gördüm.
Ay, Doğa.
Yıkayayım mı gözümü?
Yıka.
Hadi yallah dua.
Doğa çıkabiliyor musun?
Sonra benim, benim sıram.
Çınar yardım ediyor.
Benim sıram.
Evet şimdi Ege'yi gömün.
Banyo yapmam gerek.
Evet hadi.
Ama önce Ege yer açsın da Çınar bekle.
Tamamdır ben banyomu yaptım.
Çınar.
Hadi şimdi Ege'yi gömün.
Benim birazcık tutun.
Şöyle içeriden içeriden al Çınar.
Ege'yi gömün şimdi.
Ee, hadi bakalım. YouTuber'a <laughs> YouTuber'ı gördük. İşkence yapıyoruz. YouTuber'a işkence. Doğa nasıl gidiyor? YouTuber Doğa. YouTuber Doğa nasıl gidiyor? İyi. İyi mi? Para verecek mi? Ha? Vay ya. O zaman al. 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 Para verecek mi? Hayır. Hayır ben de sana yapmam. Bunu nasıl yapacağız? Vay canına. Vay vay. Ya hareket etme. Nasıl etmiyorsun o zaman görsünler. Uy, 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 uy.
Ayakları, bacakları.
Konuşma yapmam yoksa. Bunu bile çıkartmam. Anladın mı? Tamam oldu. Şimdi şey yapacağız. Şöyle biraz.
Evet arkadaşlar biz Çıralı tatilimizi bitirdik. Dönüş yolundayız. Arkada da Çınar ve Doğa. Çocuklar evet bir el sallayın.
Efendim. Ay, görüşürüz arkadaşlar.
Tatilimiz bitti.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Kendiniz görüşürüz arkadaşlar.
Ve tümünü ayarlayın.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.